Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabak sandalı tarifiyle geldim. Kabuklarını soymuş olduğum üç tane kabağımızı alıyorum ve ortadan diklemesine kesiyorum. Kesmiş olduğum kabakların iç kısımlarını bir tatlı kaşığı yardımıyla gördüğünüz gibi oyuyorum. Bütün kabaklarımızın içine aynı şekilde oyacağım ve bu oymuş olduğunuz kabak içlerinde bir kaseye alıyoruz ki onları da değerlendireceğiz çünkü. İçi oyulmuş sandalımız çıktı. Hemen ikinciyi alıyorum. Yine aynı şekilde kaşık yardımıyla daha kolaylıkla içini boşaltabileceğiniz için gösteriyorum. Sonrasında kaynatmış olduğumuz suyun içine iki kaşık tuz atıyorum ve kabaklarımızı kaynar suyun içine bırakıyorum. üç dakika haşladığım kabaklarımı çeviriyorum. Sonrasında süzgeçle çekiyorum kenara. Haşlanmış kabaklarımızı bir borcama alıyoruz. Ayırmış olduğumuz kabak içlerini bir bıçak yardımıyla iyice ufaltıyoruz. Bir kase kabak içi, bir orta boy soğan, iki yüz elli gram garnitür, yüz milim krema ve dereotu. Soğanımızı bir tencereye ekliyoruz ve üzerine dört yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Ve kavurmaya başlıyoruz. Kavrulan soğanlarımızın üzerine kabak içlerimizi ekliyoruz. Sonrasında garnitürlerimizi ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra yüz milim kremamızı ekliyoruz. Ve yine karıştırıyoruz. Tuz ve karabiberimizi de ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Malzemelerimiz iyice piştikten sonra ocağımızın altını kapatacağız ve hafif soğuduktan sonra üzerine dereotlarımızı ekleyeceğiz ve yine karıştıracağız. Hazırlamış olduğumuz iç malzememizi haşlamış olduğumuz kabaklarımızın içlerine koyacağız. İçlerini doldurduğumuz kabakları borcamla beraber fırına vereceğiz. on beş dakika pişirdiğimiz kabakları fırından çıkartıyoruz ve üzerlerine rendelemiş olduğumuz kaşarları koyuyoruz.
Kaşarlarımızı koyduktan sonra tekrar fırına verip üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.